Neden bana yalan söylediniz Peder Bey? Neden yalan söylediniz? Siz bana hiç çözüm yok demiştiniz. Diğer peder nasıl çözüm buldu?
Ee, benden daha bilgili olabilir. Bir çözümünü biliyordur.
Siz bana demiştiniz. Sizin iddianıza göre hiçbir çözümü yoktu.
Ee, peki bu çözümü kim söyledi?
San Mahatma söyledi.
San Mahatma mı?
Evet.
Aman tanrım. Eğer o çözümü var dediyse o zaman vardır. Bayan Parvati, lütfen buradan gidin. Biri sizi görürse sorun olur.
Gidiyorum.
Vay peder vay. Çok iyi rol yaptınız ha. Ee, öyle bakmayın. Elimde aldığınız paranın görüntüsü var. İsterseniz Durga Prasad'a yollayayım.
Ha, yo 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 yo, Durga Prasad'a yollamana gerek yok. Ben kimseye söylemem. Kimseye söylemem.
Peki.
Dikkat et. Sonra kendi kazdığın kuyuya düşersin. Yani yıldıznameler uyuşmadığında çok sevinmiştin. Tanrı da annemle babamın evlenmelerini istiyor belli ki. O yüzden yardım etmesi için o pederi yolladı.
Saçmalama kızım.
Babaanne,
Bana yaklaşmana gerek yok.
ne kadar denersen dene ama beni kendinden uzaklaştıramazsın. Çünkü bizi Tanrı bir araya getiriyor babaanne. Bunları yapma. Kötülük yapmanın kimseye bir faydası olmaz.
Kızım, sen bana sakın ders vermeye kalkma. Ben senden çok daha fazla şey gördüm. Ne yaptığımı biliyorum.
O zaman neden bunları yapıyorsun? Bu evliliği kabul et artık. İki ailenin birleşmesine izin ver. Lütfen.
Yaşadığım sürece bu uğursuzluğa izin vermeyeceğim. İyi ki bunu hep yanımda taşıyorum. Çünkü siz Bengalliler bana uğursuzluk getiriyorsunuz.
या कुन्देन्दुतुषार हारधवला। या शु।